Kirayı elden ödedi, 4 yıl sonra hayatının şokunu yaşadı.
Bakırköy'de bir kadın yaşadığı evin kirasını ev sahibine 4 sene boyunca elden ödedi. Ancak bu hatası pahalıya mal oldu. Ev sahibi kiram ödenmedi deyip dava açtı kiracısına. Kiracı hem evinden oldu hem de borçlu çıktı.
Kira ilişkisinde ödeme yapılırken herhangi bir şekilde güven diye bir şey yok.
Kadının ev sahibiyle kirayı ödediğine dair yazışmaları vardı. Mahkemeye delil olarak sundu. Mahkeme o konuşmaları resmi bir belge olarak saymadı. Mahkeme kadının evden tahliyesine ve ev sahibine 88 bin lira ödenmesine karar verdi.
Belgesiz bir şekilde vermek çok doğru değil yani.
Bu devirde kimseye güven olmaz. Her şey belgeli taahhütlü olmalı.
Ev sahibine güvenerek belgesiz yaptığınız işlemler daha sonrasında sizi mağduriyete sokabilir. Örneğin elden yaptığınız ödemeler günün birinde ev sahibinin itirazı karşısında sizi zor durumlarla karşı karşıya bırakabilir.
Peki kiracılar nelere dikkat etmeli?
Elden ödemeden kastımız parayı verdim ve karşında herhangi bir makbuz almadıysam bu kiracı yönünden sakıncalı bir durum. Çünkü kiracı ödediği kirayı ispatlamak zorunda ve o kira yükünden kurtulmak zorunda.
Ancak yine de en iyi yol bankadan ödemek.
Kiranın en sağlıklı ödenme şekli banka yoluyla yapılır. Bankada, banka marifetiyle yapılacak olan kira ödemelerinde hangi yıl ve hangi aya ait olduğu açıklama kısmına yazılırsa herhangi bir şekilde kiracının bir problemle karşılaşması mümkün değil.
Kötü insan sonuçta her şeyi her yerde inkar edebilir. Aldığını da inkar edebilir. Bunu keza kiracı da diyebilir. Ben 3 taneyi peşin de verdim diyebilir aynı şekilde. Onun için riskli bir durum.